Merhaba arkadaşlar. Yönetimden Sacha Boey'a büyük sürpriz. Abdülkerim Bardakçı'ya hangi kulüp talip oldu? Mauro Icardi bu akşam İstanbul'a geliyor. Angelino'da son durum ne? Sol bek transferinde son dakika bilgiler ve orta saha transferinde Okan Hoca'nın da bildirdiği gibi 8 numara mı 10 numara mı gelecek? Bütün detaylarla birlikte sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi isterseniz Sacha Boey'la başlayalım. Galatasaray yönetimi Sacha Boey'la bir toplantı gerçekleştirdi ve mutlak bir şekilde sezon sonuna kadar kalmasına ikna etti diyebiliriz. Son pürüzler kaldı bu görüşmeyle alakalı. Aldığı ücrette de biraz iyileştirme yapılacak. Okan Hoca hiçbir şekilde Sacha Boey'un satılmasını istemiyor. Geçelim arkadaşlar sol beke. Sol bekte taraftarın kafasını karıştıran bayağı bir sorun var. Angelino niye oynamıyor? Angelino nerede? Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Transferi konusunda biliyorsunuz Galatasaray'ın 20 maç sonra zorunlu satın alma opsiyonu devreye giriyordu. Ve Galatasaray bu opsiyonu kullanmamak için oyuncuyu şu anda oynatmıyor. Şöyle bir teklif sundu Leipzig'e Galatasaray yönetimi. Angelino'nun zorunlu satın alma opsiyonunu kaldırmak ve sezon sonuna kadar bizle birlikte oynaması şartını koydu Galatasaray. Eğer bunu gerçekleşmezse biz oyuncunuzu hiçbir şekilde oynatmak istemiyoruz. Şu anda da Leipzig'in Angelino'ya herhangi bir teklifi olmadığını biliyoruz. Bakalım 1-2 gün içerisinde bu iş çözülür diye düşünüyorum. İyi veya kötü. Alternatif olarak biliyorsunuz Rıdvan Yılmaz her zaman Dijital Aslanlar 1905 kanalında bahsetmiştik sezon başında da 8+3 kuralından dolayı Okan Hoca'nın çok istediği Rıdvan Yılmaz transferi oyuncuyla sonunda sona doğru gelinmiş durumda. Ama maalesef Glasgow Rangers kulübü Galatasaray'ın yaptığı kiralık teklifi ve sezonun sonu satın alma opsiyonu reddedildi. 4 milyon euro teklif etmişti Galatasaray. Transferin oyuncu tarafından tamamlandığını söyleyebiliriz. Oyuncu Rıdvan Yılmaz Galatasaray'a gelmek istiyor. Ama dediğimiz gibi Glasgow Rangers'ın ne istediğine bağlı. Fiyatı yükseltirse eğer önümüzdeki sezonda aslında yabancı kuralı da kalkıyor. Burada Rıdvan'ı tercih etmemiz mi gerekiyor bilmiyorum. Bazı iç hislerim de şunu söylüyor bana. Rıdvan Yılmaz'a o kadar para vereceğimize madem önümüzdeki sezon yabancı kuralı kalkıyor, acaba Angelino'ya bir şans daha verilir mi diye düşünmüyor değilim. Arkadaşlar Abdülkerim Bardakçı'ya Milan'ın ilgisi var. Milan'ın yaklaşık 15 milyon euro teklif edileceği konuşuluyor İtalya basınında. Bakalım nasıl bir teklif gelecek Abdülkerim için. Ben Okan Hoca'nın Abdülkerim Bardakçı'yı hiçbir şekilde bırakacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bununla alakalı gelişmeler zaten bu hafta içerisinde oluşur. Geçelim orta sahaya. Şimdi Okan Hoca basın toplantısında şunu söyledi, dikkat ettiyseniz. 10 numara istiyorum. Belki de 8 numaradan vazgeçebilirim dedi. Ya Galatasaray'ın tarihinde her zaman 10 numaralar İyi çıkmıştı. Kendinden söz ettirmişti. Ama şu anda günümüzdeki futbola baktığımız anda o eski 10 numara tarzı oyun yok. Şimdi dikkat ettiyseniz Galatasaray'ın en büyük sıkıntıları rakipleri kapanıyor ve kontra ataklarla pozisyona girmeye çalışıyor. Ve bunu da gayet iyi başarıyor. Yani bir kısa pasla rakip takım Galatasaray'a bayağı ciddi bir şekilde sorun oluyor. Burada aslında 10 numaradan vazgeçip 8 numara almamız gerektiğini düşünüyorum. Yani 8 numara biliyorsunuz dünya futbolunda da artık öyle eski 10 numaralar kalmadı. Yani hem defansif özelliği olan hem dribbling yapabilen hem topu kaptıktan sonra 3. bölgeye hızlı bir şekilde yollayan oyuncular daha gözde oluyor. Onu da hatırlatmış olan. Biliyorsunuz Atalanta'nın oyuncusu Pasalic. Galatasaray bu oyuncuyu kiralamak istiyor arkadaşlar. Ama Atalanta bu oyuncuyu kolay kolay göndereceğini ben şahsen düşünmüyorum. Yani bu transfer çok zor. Oyuncunun Türkiye'ye gelme ihtimali var mı? Bu sene fikrini değiştirdim bilmiyorum. Geçen sezon Fenerbahçe'nin de bir teklifi olmuştu ve Fenerbahçe'nin de teklifi olmuştu. Hiçbir şekilde Türkiye'ye gelmek istemediğini belirtti arkadaşlar. Bakalım bu transferle alakalı önümüzdeki günlerde neler yaşanacak. Kamada ismi bayağı bir Okan Hoca'nın da istediği oyunculardan birisi de Eintracht Frankfurt'tan Lazio'ya transfer olan Kamada orada aradığını bulamadı. Sarri'nin de mutlak bir şekilde Kamada'yı göndermek istediği mevcut. Galatasaray çok ciddi bir şekilde ilgileniyor bu oyuncuyla. Kamada ile alakalı önümüzdeki 2-3 gün içerisinde ciddi bir şekilde girişimler başlayacak. Bunun haberini sizlere verebiliriz arkadaşlar. Orta sahada Salih Özcan tekrardan Galatasaray'ın listesinde olan isimlerden birisi ve Salih Özcan için 8 milyon euro istiyor Dortmund. Salih Özcan'la raporu Okan Hoca verecek. Mutlak bir şekilde istediği isimlerden birisi ama ön planda daha farklı oyuncular bakılıyor arkadaşlar. Galatasaray yönetimi Tete ve Zaha'yı göndermek istiyor arkadaşlar. Açık bir net bir şekilde söyleyebiliriz. Tete ve Zaha'ya herhangi bir şekilde bir teklif geldiği anda bu teklifleri değerlendirmek istiyor Galatasaray yönetimi. Eğer Tete ve Zaha giderse Galatasaray 3 oyuncu transfer yapmak istiyor. Eğer Tete ve Zaha kalırsa muhtemelen 2 transfer olacak biliyorsunuz. Bir sol bek ya 8 numara ya da 10 numara transferi. Onun da bilgisini sizlere verelim arkadaşlar. Ciddi bir şekilde şunu anlıyorum, hissediyorum. Galatasaray taraftarı bizim transferlerimiz nerede kaldı, niye gecikti diye düşünceler içerisinde haklılar. Mutlak bir şekilde haklılar.
Yani şampiyonluk yolunda ciddi bir yola girmişken bu transferlerin önceden tamamlanması gerekiyordu. Mauro Icardi nerede kaldı? Ümraniye Spor maçında oynayacak mı? Arkadaşlar, Mauro Icardi bu akşam 22.30'da gelmesi planlanıyor. Mutlak bir şekilde Trabzonspor maçında oynayacak. Ümraniye maçında, kupa maçında oynayacağını pek fazla düşünmüyorum. Ne diyelim arkadaşlar, bu transferlerle alakalı sizin düşüncelerinizi merak ediyoruz. Takip etmeyen arkadaşlarımız artı butonuna basarsa gerçekten bizi mutlu ederler. Yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın.